Bir anlığına düşünün. Gördüğümüz bir şeye inanmak için artık gözlerimizin yeterli olmadığı bir dünya. Gerçekliğin kendisinin bir silaha dönüştürüldüğü bir dünya. Bugün işte bu rahatsız edici ama bir o kadar da önemli konunun tam ortasına dalıyoruz. Deepfake teknolojisi. Şöyle bir soruyla başlayalım. Herhangi birine, istediğiniz herhangi bir şeyi söyletme gücünüz olsaydı ne olurdu? Bu artık sadece bir fikir değil, bu bir teknoloji. Peki bu güce ulaşmak için neye ihtiyacınız var? Güçlü bir bilgisayara mı? Hayır. Kodlama bilgisine? Ona da gerek yok. Maliyeti mi? Tamamen bedava. Evet, yanlış duymadınız. Bu internette bulabileceğiniz basit bir rehberin vaadi ve deepfake teknolojisinin ne kadar korkutucu derecede erişilebilir hale geldiğinin en net kanıtı. Hadi o zaman bu konuyu adım adım bir inceleyelim. İlk olarak bu sahtelikleri herkesin nasıl oluşturabildiğine bakacağız. Sonra perdenin arkasına geçip bu teknolojinin nasıl çalıştığını anlayacağız. Ardından bu gücün nasıl bir silaha dönüştüğünü ve hukukun bu yeni tehdide nasıl yetişmeye çalıştığını göreceğiz. Son olarak da bu sahtelikle nasıl savaşabileceğimizi ve bizi bekleyen bu yeni, gerçeklik ötesi dünyanın ne anlama geldiğini tartışacağız. İlk durağımız herkesin sahte üretebilmesi. Yani aldatmacanın demokratikleşmesi. Ne demek bu? Bir zamanlar sadece teknoloji devlerinin, Hollywood stüdyolarının elinde olan bu güç artık kelimenin tam anlamıyla herkesin elinin altında. İnternetteki bir rehber süreci o kadar basit anlatıyor ki inanamazsınız. GitHub'tan bir dosya indiriyorsunuz, sonra bunu Google'ın ücretsiz platformu olan Colab'a yüklüyorsunuz. Elinizdeki videoyu ve kullanmak istediğiniz yüzün fotoğrafını ekleyip sadece oynat tuşuna basıyorsunuz. Ve algoritma sizin için çalışmaya başlıyor. Hepsi bu kadar. Bakın, özel bir yazılım yok, kodlama bilgisi yok. Sadece bir internet tarayıcısıyla her şey halloluyor. Peki nasıl oluyor da bu kadar basit adımlarla bu kadar ikna edici sonuçlar çıkıyor ortaya? Gelin şimdi tüm bunları mümkün kılan teknolojinin kaputunun altına, yani işin mutfağına bir bakalım. Deepfake. Adı bile ilginç, değil mi? Deep learning yani derin öğrenme ve fake yani sahte kelimelerinden geliyor. Peki bu derin öğrenme ne demek? En basit haliyle yapay zekanın tıpkı bir insan gibi verileri inceleyip onlardan yeni şeyler öğrenmesi demek. İşte bu teknoloji bu öğrenme gücünü alıyor ve bir videodaki kişinin yüzünü başka birinin yüzüyle neredeyse kusursuz bir şekilde değiştiriyor. Ortaya çıkan şey tamamen sentetik ama son derece gerçekçi bir medya ürünü.
Ama olay sadece yüz değiştirmekle kalmıyor, onu da söyleyeyim. Birinin yüzüne hiç yapmadığı bir gülümsemeyi eklemek, göz rengini değiştirmek, hatta daha da ileri gidip sadece birkaç fotoğraf ve bir ses kaydından yepyeni, hiç var olmamış bir video yaratmak bile mümkün. İmkanlar neredeyse sınırsız ve işte bu da bizi konunun karanlık tarafına getiriyor.
Ve tahmin edebileceğiniz gibi bu kadar erişilebilir, bu kadar güçlü bir teknoloji kaçınılmaz olarak kötü niyetli kişilerin de eline geçiyor. İşte bu noktada o masum eğlence aracı gerçekliği bir silaha dönüştüren yeni nesil bir siber tehdit haline geliyor.
Sadece bir rakam vereceğim, durumun ciddiyetini anlamanız için yaklaşık 15 bin. Bu, Deeptrace'in 2019 yılında yaptığı bir araştırmada internette bulduğu deepfake video sayısı. Bakın, bu sadece 2019'daki bir anlık görüntü. Bugün bu sayının nerelere geldiğini tahmin etmek bile güç.
Bu teknolojinin en acımasız yüzünü kişisel saldırılarda görüyoruz. En yaygın kullanım alanı maalesef ezici bir çoğunlukla kadınları hedef alan intikam pornoları. Ve bu tehdidin ne kadar gerçek, ne kadar yakın olduğunu Türkiye'den Derya Kuş'un yaşadığı o korkunç olayla anlıyoruz. Bir saldırgan, Derya'nın yüzünü pornografik videolara yerleştirip bu görüntüleri üniversite çevresine yayarak hayatını karartmaya çalıştı.
Ama tehdit burada bitmiyor. Sadece kişisel değil, aynı zamanda kurumsal ve siyasi bir boyutu da var. Düşünsenize, bir CEO'nun yüzü ve sesiyle yapılan bir video görüşmesiyle milyonlarca dolarlık sahte para transferleri onaylatılıyor. Ya da daha da korkuncu, siyasetçilerin ağzından hiç söylemedikleri sözlerin çıktığı sahte videolarla seçimlerin kaderi değiştirilmeye çalışılıyor. Kamuoyunun kurumlara, medyaya ve liderleri olan güveni temelden sarsılıyor.
Tarsus Üniversitesi'nden Yasemin Gülbahar'ın tespiti de tam olarak bu tehlikeye işaret ediyor. Deepfake teknolojileri, seçim süreçlerinde yanlış bilgi yayma ve manipülasyon riskini arttıran ciddi bir tehdit haline gelmiştir. Bu artık sadece bir teknoloji sorunu değil, demokrasinin kendisine yönelik bir tehdit.
Peki, bütün bunlar olurken hukuk ne yapıyor? En kritik soru bu belki de. Kanıtın kendisinin sahte olabildiği bir dünyada adalet nasıl işleyecek?
Şunu netleştirelim. Türk Ceza Kanunu'nda deepfake yapmak suçtur diye özel bir madde yok. Ama bu, yapanın yanına kar kaldığı anlamına gelmiyor. Aslında bu teknoloji mevcut suçları işlemek için kullanılan yeni bir araç. Dijital bir maske gibi düşünün. Şantaj, hakaret, müstehcenlik, veri hırsızlığı, bunların hepsi zaten ağır suçlar ve deepfake kullanıldığında da bu suçlardan yargılanıyorsunuz.
Peki bu duruma karşı ne yapılıyor? Nasıl bir mücadele var? İşte şimdi sahteyi üretenlerle onu tespit etmeye çalışanlar arasındaki o bitmeyen dijital silahlanma yarışına bir göz atalım.
Ve burada karşımıza çıkan en temel sorun inanılmaz bir dengesizlik. Bakın, bir deepfake videosu oluşturmak internetteki bedava araçlarla sadece birkaç saat sürüyor. Ama o sahteliği tespit etmek, işte o çok daha zor. Gözlerin doğal olmayan kırpışması, ışıktaki tuhaflıklar, dijital izler, bunları bulmak için çok sofistike yazılımlar, uzman analizleri gerekiyor. Yani sahteyi yaratanlar neredeyse her zaman bir adım önde.
Bu yüzden mücadele tek bir cephede değil, dört koldan yürütülmek zorunda. Bir yanda sahte videolardaki o minicik kusurları yakalamak için yapay zeka geliştiriliyor, diğer yanda hukuki düzenlemeler yapılıyor. Ama belki de en önemlisi hepimizi ilgilendiren kısım medya ve dijital okuryazarlık. Yani gördüğümüz her şeye hemen inanmamak, kaynakları sorgulamak, eleştirel düşünmek. Ve tabii ki sosyal medya platformlarının üzerine düşen büyük bir sorumluluk var, bu zararlı içerikleri hızla tespit edip kaldırmak. Ve son olarak biraz daha büyük resme bakalım. Gerçekle sahte arasındaki o ince çizgi tamamen bulanıklaştığında bu bizim toplum olarak geleceğimiz için ne anlama geliyor?
Ünlü filozof Jean Baudrillard yıllar önce bizim bir simülakra içinde yaşadığımızı söylemişti. Yani gerçeğin kopyasının gerçeğin kendisinden daha gerçek olduğu, artık neyin gerçek neyin kopya olduğunu ayırt edemediğimiz bir dünya. Kulağa çok felsefi geliyor, değil mi? Ama işte deepfake teknolojisi bu soyut fikri alıp bizim günlük hayatımızın tam ortasına korkutucu bir şekilde yerleştiriyor. Çünkü bu videolar bir şeyin kopyası değil, gerçekte hiçbir temeli olmayan, tamamen sıfırdan üretilmiş simülasyonlar.
Ve bu da bizi, hepimizi çok temel bir soruyla baş başa bırakıyor. Artık kendi gözlerinize, kendi kulaklarınıza bile güvenemediğiniz bir noktada geriye inanılacak ne kalır? Bu soru sanırım hepimizin üzerinde düşünmesi gereken bir soru.